Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sondajımız devam ediyor. Rabbim razı olsun. Hoş Söz Derneği olarak Mevlüt Semiz ve ailesi su kuyusu. Merhum Mevlüt Semiz, Ayten Semiz, merhum e, Nuri Semiz, Esra Köksal, merhume Kübra Semiz. Rabbim merhume ve merhumlara rahmet eylesin, mekanlarını cennet eylesin inşallah. Şu anda su kuyusu açılışımız, sondajımız devam ediyor. Hepsini beklerim inşallah. Rabbim hayırlarınızı kabul eylesin. Rabbim iki cihanda aziz eylesin, muhafaza eylesin inşallah. Rabbim sizlerden razı olsun. Hoş Söz Derneği olarak yer, yeryüzüne İslam tohumlarını ekmeye devam ediyoruz. Suları ekiyoruz ki su açıyoruz. Müslümanlar Hristiyanların yanına gidip İslam'ını vermek zorunda kalmasınlar. Rabbim hayırlarınızı kabul eylesin. Allah'a emanet olun. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli Mevlüt Semiz ve ailesi, Rabbim sizlerden razı olsun şu anda. Merhum Mevlüt Semiz, Rabbim rahmet eylesin. Ayten Semiz, merhum Nuri Semiz, Rabbim rahmet eylesin. Esra Köksal ve merhume Kübra Semiz inşallah. Rabbim sizlerden razı olsun. Semiz ve ailesine Rabbim şu kuyuyu burada açtığı için kendilerinden razı olsun. Hoş Söz Derneği olarak Afrika'daki kurak topraklara su olmaya, nefes olmaya devam ediyoruz. Bu yavrular sizler sayesinde suya ulaştılar. Sizler sayesinde suyla buluştular. Şu suyun e, devamını görelim şu anda. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Pompeo inşallah, Pompeo inşallah. Evet, gördüğünüz üzere su, berrak bir su içecekler artık. Rabbim hayırlarınızı kabul eylesin. Nice güzel kapıları açsın inşallah. Şu akan su ile birlikte rahmet yağmurları yağdırsın Rabbim sizlere. Rabbim sizlerden razı olsun. Evet, bu mutluluk size ait. Rabbim ne kadar çocuklar, çocukların mutluluğuna bakar mısınız? Rabbim nice bereketli kapıları açsın. Sizlere su kuyuları açmaya devam edeceğiz. Rabbim bereketli kapılarınızı ihsan eylesin. İmkanlarınızı açsın. Ramazan'ın rahmetini, bereketini üzerinize yağdırsın. Rabbim sizlerden razı olsun. Rabbim iki cihanda aziz eylesin inşallah.
Arap Acem hep bir oldu, kavga düşmanlık son buldu. Sevgi insanlığın dili oldu. Selam sana gözler nuru. Karanlıklar sona erdi, mazlumların yüzü güldü. Alemlere rahmet indi. Selam sana yüce Nebi, selam sana ey sevgili. Ya Nebi selam.
Evet, bu mutluluk size ait. Rabbim sizlerden razı olsun. Rabbim hayırlarınızı kabul eylesin inşallah.
Ya Habib selam aleyke, salavatullah aleyke ya Nebi.